Çağatay Ulusoy, yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksanda İstanbul'un Bakırköy ilçesinde dünyaya geldi. Babası tiyatrocu, annesi ise ev hanımıydı ve bir ablası vardı. İlk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamladı. iki bin sekiz yılında katıldığı Best Model of Turkey yarışmasında birinci oldu. Bu başarısının ardından iki bin on yılında Best Model of the World yarışmasında dünya birincisi seçilerek uluslararası alanda adını duyurdu. Modellik kariyerinin ardından oyunculuğa geçiş yaptı. İlk oyunculuk deneyimini Adını Feriha Koydum adlı dizide, Emir Sarrafoğlu karakteriyle yaşadı. Dizi, büyük bir popülerlik kazanarak onu Türkiye'nin tanınan yüzlerinden biri haline getirdi. iki bin on üçte başlayan Medcezir dizisinde, Yaman Koper karakterini canlandırdı. Bu rol, ona büyük bir hayran kitlesi kazandırdı ve Altın Kelebek Ödülü Yıldız Yıldız, En İyi Erkek Oyuncu dahil birçok ödül getirdi. iki bin on altıda İçerde dizisinde, Sarp Yılmaz karakteriyle polisiye gerilim türünde başarılı bir performans sergiledi. Aynı dönemde, Delibal filminde, Barış karakterini oynayarak sinemadaki ilk başrolünü aldı. Netflix'in ilk Türk orijinal dizisi The Protector'da, Hakan Demir rolünü üstlendi. Dizi, yüz doksanı aşkın ülkede yayınlanarak onu global bir yıldız haline getirdi. iki bin yirmi birde Yeşilçam dizisinde, Yusuf karakterini canlandırdı. Çağatay Ulusoy, şu sıralar sezon finali yapan Eşref Tek dizisinde başrol olarak oynamaktadır. Türk sinema ve dünyasının en başarılı oyuncularından biri olarak kariyerine devam etmektedir. Özel hayatını genellikle medyadan uzak tutsa da hayranları tarafından yakından takip edilmektedir.